İşte şöyle bir tezat var bence Sergen Yalçın özelinde. Artık yani Allah'ın bir tokadı tarzı ağır ifadelerle mi tarif etmeliyiz bunu ama yorumculuk döneminde Beşiktaş yabancı teknik direktörlerle çalışırken kınadığı birçok şey şu anda maalesef Sergen Yalçın'ın önüne çıkmış vaziyette. İşte daha öncesinde Stoilov'a üçlü savunmanın nasıl oynatacağını biri öğretsin dedi. Göztepe Beşiktaş'a çok rahat bir galibiyet aldı üçlü savunmayla.
Evet.
Benim takımımda kimse kaymaz.
İşte ona geleceğim.
<laughs>
Geçen sezon Okan Buruk'a yine Dolmabahçe'deki maçtan sonra 10 kişi nasıl oynanır, bir planınız yok mu diyerek tırnak içerisinde yine ahkam kesmesi ve bu sezon Okan Buruk'un 10 kişi kaldığı dönemde Beşiktaş'ın, Sergen Yalçın Beşiktaş'ından puan alması.
Çok iyi örnekler veriyorsun şu anda.
Onun dışında yine çok şey var yani. Mesela işte o benim oyuncum kayamaz açıklaması.
Önceden Balotelli.
Önceden Balotelli geçtiğimiz sezon yine Jose Mourinho Manchester United maçında atılmıştı yanılmıyorsam. Jose Mourinho'ya sen teknik direktörsün, Dünya Kupası finalinde değilsin, atılamazsın, takımı yalnız bırakamazsın öğütünden sonra maalesef bu sezon tekrar aynı şeyleri yaşaması. Yani sanki Sergen Yalçın ve Beşiktaş'ın yaşaması gereken bir kader var. Biz de bir senarist kaleminden çıkmış gibi şu anda onları yaşıyormuşuz gibi hissetmeye başladım.
Bir de